Arkadaşlar bizim daha yeni çıkarttığımız Bardi mi öyle bir şeydi. Onu bir önceki daha videoya çıkartmıştık. Bakın daha Barley'in hiç seviye 1'de arkadaşlar. Şimdi onu yükseltmeye çalışacağız arkadaşlar. Yani bu bar adı söyleyemiyorum adını. Yani bu videoda Barley ben şuradaki adıyla Barley. Barley, ben Barley'deyim. Barley ile arkadaşlar onu geliştireceğiz. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar videomuzu geçelim. Bravo. İlk Barley ile burada oynayacağız arkadaşlar. Yani bakacağız. Burada kötü mü yoksa iyi mi diye arkadaşlar. Yani bir de benim 3 tane yerim var. Yani 3 tane yere bakacağız arkadaşlar. Aa, gol attı. Hiçbir şey yapmadık. Yani Barley bence burada iyi bence. Çünkü hep bizim yenemediğimiz takımlar Barley'li takımlar oluyordu arkadaşlar. Hop git. Yani of, attım attım. Ah, <laughs> son anda aldı ya. Son. Bir saniye daha geç olsaydı almıştık ya. Ya. Almıştık ya, neyse. El Primo. El Primo. Barley vs Barley. Sen öleceksin oğlum. Sen bana karışma boşuna oğlum. Sen boşuna karışma. Orası kötü. Oradan geçme. Ben o Barley'i almaya çalışacağım. Öldün değil mi? Yes. Ya. Ama biz şu an öndeyiz. Atmasın, atmasın, atmasın dedim ya. Atmasın sen. At ya. Hop at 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 at.
Çabuk. Çabuk atmamız gerekiyor. Ya. Takıldı takıldı ya. Arkadaşlar Barley bence burada iyi ama can. Yani Barley ile gol atmaya çalışmayın arkadaşlar. Çünkü bence canı az olduğu için yani ölüyor ama burada kullanın yani arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar burada kullanın ama golü top almayın. Alın ama takım arada canlı birisi, çok canlı birisine verin arkadaşlar. Şimdi buradan iyisin. Elmas kapmaca. Arkadaşlar yani onun için ben size bence söyleyeyim. Çünkü canı az. Az olduğu için direkt düşman geldi mi tek atıyor. Yani orada orta verdik yani. Orada kullanılabilir arkadaşlar yani. Diyoruz. Yani kullanılabilir. At. Can doldurma merkezinin canımızı dolduralım. Siz ne yapıyorsunuz ya? Gidin buradan bir ya. Şeyin yanında değil mi? Hiç kimse buraya yaklaşamıyor. Oo, çok mantıklı. Yani bu çok mantıklı bir şey yaptık şu an. Bayağı mantıklı. Alacağız hem. Hop ölün. Jesse de buraya bir tane taretini koysun. O zaman mis olacak. Arkadaşlar bence burada orta verelim. Burada da orta yani. Hop atıyorum. Ata bir anda geçecektir. Onun için atmaya başladım. Ölmemen lazım. Ölmemen lazım. Ölmemeniz lazım. Ölmemeniz lazım. Hadi dayanın. Dayandık mı? Evet. Yani söyleyeceğim şu ki burada da orta veriyoruz yani Barley'e. Ana söyledim bu sefer. Neyse. Barley. Şimdi tek ve ikili eğer video zamanımız yeterse yetebilir arkadaşlar. Şimdi ilk olarak tekli de oynayacağız Barley ile. Yani arkadaşlar Barley bir ikili de oynayacağız. Barley şey kırmak da kötü ama bunu söyleyeyim bir. Hop çalıyor çalıyor çalıyor.
Hadi sen bir saldırmazsın inşallah bize. O zaman ölürsün. Saldırırsan ölürsün. İşte bu. Barley burada bence orta. Yani söyleyen o ki Barley her yerde orta gibi geliyor. Çünkü Barley'in şeyi zaten sen benim şeyimi... Aa, öldük. Evet, Barley burada da orta bence. Ve son olarak da çift hesaplaşma deneyeceğiz. Yani arkadaşlar çift. Çiftte nasıl olduğunu arkadaşlar göreceğiz bir de. Yani her yerde orta olursa yani hop aldık. Arkadaşlar ben size göstermiş miydim şu şeyleri, göstermiştim değil mi? Öl, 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 öl. Bence burada biraz daha kötü gibi sanki ya. Yani burada da orta yani. Ben söylersem. Orta gibi. Neden değil? Çünkü Barley'in o şeyleri her yerde orta çıkıyor yani. Yani orta. Ana kaç kaç kaç. Lan size bu şeylerinizi koyarsam. Evet aldık. Ho, benim şeylerimi çalıyor. Çalıcıya bak. Sen bizim şeyimizi çalamazsın ya. Sen bizim şeyimizi nasıl çalarsın ya? Yani bence her tarafta orta Barley. Hesaplaşma şuradakini gördüm ben. Ben buradakini gördüm yani. Hop attım ve öldürdük. Yani burada takım arkadaşıyla birlikte arkadaşlar, takım arkadaşınız ölmezse efsanevi oynuyor. Yani orta dedim ama orta değil bence, ben orta dedim ama iyi bence. Orada orta dedim ama şimdi orta demiyorum. İyi oynuyor yani. Burada takım arkadaşınız eğer hep ölüyorsa orta yani derim. Ama ölmeyip ayakta duruyorsa hep o zaman efsanevidir. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Barley haritalarda baktık özellik güçlerine. Yani arkadaşlar benden video bu kadardı. Hoşça kalın ve bay bay.